Çok kıymetli hemşerilerim, kedilerimizin sıcacık bir yuvaya sahip olmaları için Kedi Evleri projemizi bugün itibariyle başlatmış bulunmaktayız. on adet kedi evi yaptık. Bunları şehrimizin farklı bölgelerindeki park alanlara yerleştireceğiz. Bunların bakımını, aynı zamanda mamaların takibini Sivas Belediyesi olarak bizler gerçekleştireceğiz. Ama ben özellikle hayvansever dostlarımızdan, aynı zamanda hemşerilerimizden hem bu kedi evlerini korumamızı hem de aynı zamanda burada mama konusunda ya da su konusunda ya da buranın temizliği konusunda da tüm hayvanseverlerimizden ve tüm hemşerilerimizden de destekler bekliyorum. Bu projemiz gerçekten Sivas için örnek bir proje oldu. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, özellikle Veteriner İşleri Müdürlüğümüze, Park Bahçeler Müdürlüğümüze, Özbelsan Genel Müdürlüğümüze ben hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu projemizi biz hayvansever dostlarımızla birlikte çok daha iyi bir noktaya götüreceğiz. Önümüzdeki günlerde tüm Türkiye'ye örnek olacak bir pati yaşam alanını şehrimize kazandıracağız. Bu projeyle birlikte sokak hayvanlarını, kediler olsun, köpekler olsun, bunların barınabilecekleri, beslenebilecekleri, serbest dolaşım içerisinde olabilecekleri modern bir barınağı da inşallah şehrimize kazandıracağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.